Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Çamlık Mahallesi'nde hemen sağ tarafa iki yüz metre yürüdüğümüzde Atatürk Bulvarı, yaklaşık bin yüz metre aşağı doğru yürüdüğümüzde Altınkum Plajı'nın tam göbeğine gideceğimiz lokasyonda muhteşem dört oda bir salonlu bu iki kat daireye sahip olabileceğiniz lokasyondayız. Evimiz dört odalı bir salon, Amerikan mutfaklı, eşyasız olarak verilecek. Sadece badana boya ve temizlik masrafı var. Resmi anlamda da hiçbir eksiği yok. Alt katta olduğu için e, ikinci katının su basma olayıyla ilgili bir düşünceniz olabilir ama kesinlikle hiçbir şey yapın, hiçbir şekilde su basması mümkün değil. Çünkü dalgıcına kadar her şeyi mükemmel bir şekilde organize edilmiş. Evin alt tarafına kesinlikle bu su olayı e, teneffüs etmiyor. Şimdi e, evimizin istersek alt kattan da girişi var ama biz üst kattan ana girişten gireceğiz. E, ondan sonra evin içerisinden aşağı doğru devam edeceğiz. Evet, binamızın ana girişi burası. Burada zaten düz ayak dairemize girebiliyoruz. Evimizin içerisinde çok uzun bir koridor var üst katta. İsterseniz ilerleyen zamanda burayı alt katta ilişkilendirmesini bitirip alt katı ayrıca bir kiraya vererek ekstra bir ticari değer kazandırabilirsiniz. Dairemize girer girmez hemen sol tarafta çok geniş büyük bir yatak odamız bulunuyor. Evin uzun süredir sahibi aynı. Yılda sadece bir ay, bir buçuk ay kadar kullanılıyor. Tek masrafınız badana boya ve temizlik haricinde herhangi bir yapısal bir problemi yok evimizin. Ee, bu katta hemen ortak bir banyo ve tuvaletimiz var. Yine devam ettiğimizde burada da Amerikan mutfaklı salonumuz bulunuyor ve geniş, güzel, kullanışlı bir balkonumuz var burada yine aynı şekilde. Yani binamız, pardon dairemiz üç cepheli. Kuzey, güney ve doğu cephelidir. Bölgedeki insan kitlesi gayet güzel, elit, sizin kafanızı yormayacak şekilde.
Şimdi buradan alt kata doğru ilerliyoruz. Ee, evimizin en başta da belirttiğim gibi ısı ses yalıtımı, mantolaması, yapı denetimi her şey eksiksiz. İskanı, kat mülkiyeti de bulunmaktadır. Şimdi alt kata doğru ilerlerken burada güzel e, müstakil ikinci girişimiz bulunuyor. En başta da söylediğim gibi isterseniz bu katı iptal edip burayı da ayrıca kiraya verebilirsiniz. Burası iki artı bir, üstü de bir artı bir olarak değerlendirebilirsiniz. Tek masrafınız burada bir tane mutfak yapmak olacaktır. Şimdi arkadaki odalarımızdan başlamak istiyorum. Hemen burada yine ikinci ortak banyo ve tuvaletimiz bulunuyor. Yine yanı başında hemen iki, üç, ikinci misafir, şey, üçüncü misafir yatak odamız. İkinci özür diliyorum arkadaşlar. Ee, ve en sonda da geniş, gayet kullanışlı üçüncü yatak odamız bulunuyor. Buradaki koridorumuz da gayet geniş. Ee, burada da dördüncü yatak odamız var ama işte dediğim gibi hani ticari düşünüp burayı değiştirirseniz mutfağı odalardan birine veya buraya küçük bir mutfak yapıp ön tarafı da hafif içine katarak kullanabilirsiniz. Burayı şu anda kullanan e, mülk sahibimiz üç artı iki gibi e, kullanıyor. Burada da güzel ön tarafta bir geniş verandamız var. Burada da gayet şık bir şekilde e, küçük bir modernizasyonla şahane alanlar yaratılabilir. Evimizin satış fiyatı beş milyon yüz bin liradan pazarlıklıdır. Mülk sahibimiz biraz önce zaten videoda kadrajda gördünüz. Kendisi pazarlığı birebir yapıyor. E, tapudan aboneliklere kadar zaten firma olarak yanınızdayız. Umarım dairemizi beğenmişsinizdir. Lokasyon itibariyle, konum itibariyle kafanızın rahat edeceği, hakikaten çoluğunuzla çocuğunuzla bu güzel bir bölgede yaşamak istiyorsanız şiddetle tavsiye edebileceğimiz bir bölge. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.